Neyse o zaman arkadaşlar biz geçelim.
Gelmiyor musun?
Şöyle.
Kim çıkacak sana? Gitti.
Hmm, tamam. Şimdi arkadaşlar. Bir tane,
Ben şimdi çıkaracağım ya. Hemen çıkarıyorum bir dakika annemden fındığı getireyim.
iki tane göz.
Hadi.
Tamam. Canavar çiziyoruz bu arada arkadaşlar.
Ben fındığı getirmeye çıkalım.
Ağzını da yaptık gördüğünüz gibi.
Ben gözünü atalım.
Şimdi canavar çiziyoruz. Canavarın sadece yüzünü çiziyoruz ama. Bir tane kirpik. Bir tane şuradan kirpik.
Hallederiz tabii canım.
Şu an bir tane kirpik.
Tamam, annem bulmazsa istiyorsa alıveririz.
Şuradan bir tane kirpik.
Annene geri veririz.
Allah'ım yarabbim ya. Ben çok ses geliyor arkadaşlar.
He? Gidecek mi kadın?
Şimdi gözü büyütüyoruz tabii ki de.
Gel bakalım. Zaten var. dört yüz lira zaten şeyi var.
Ondan sonra bir göz, bir göz buraya.
Kaç saat çalışırsın?
Bir tane anlam ve bitmek üzere ama bitmedi. Bu tarafa da bir tane göz, ay kirpik ve bu tarafa. Ve bir tane de göz daha. Hı. Ee, o göz arkadaşlar hayal edin, çizgi atmasaydım olurdu ama. Neyse arkadaşlar, böyle bir canavar oldu. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tabii ki de bitmedi. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şimdi çizeceğimiz şey, şu kağıdımızı alalım bunu. Hemen sayfaya koyalım. Şimdi çizeceğimiz şey ise ne acaba, hayal edin bakalım. Ne? Fiyonk çiziyoruz arkadaşlar. Neyse başlayalım o zaman fiyonk çizmeye de. Fiyonk çizmekte ustayım. Adı üstünde fiyonk. Bir çizgi atıyoruz. Çoğu arkadaşlar bilmiyormuş. Üçgen gibi bir çizgi daha. Bir çizgi daha. Sonra daire. Bir çizgi, bir çizgi, bir çizgi. Evet arkadaşlar, bununla şeker de yapabilirsiniz. Doğru bildiniz. Daha çok şekere benzedi bu. Çünkü birazcık ağzını büyük yapsaydım daha güzel olmuş.
Neyse. Böyle çok kolay bir şekilde çizebilirsiniz arkadaşlar. Yani amatör olanlar böyle çizebilir. Şimdi başka şeklini gösteriyorum. Evet, tam başka değil. Birazcık aynı. Ama daha büyüğü ve daha güzel. Bu da yamuk fiyonk. Birisinin fiyonku bozulunca böyle de çizebilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel dedim şimdi sizi ko komiklik içine geçiriyorum. <laughs> Çok komik ya. Yamuk fiyonk. Tamam, son fiyonkumuzu da çizdikten sonra videoyu bitirelim. Dalgalı çiziyoruz. Neden acaba dalgalı çiziyoruz? Birazdan açıklayacağım. İçlerinden en beğendiğiniz hangisi oldu arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bozulmuş fiyonk. Atölye. Atölyedeyim. Neyse. Şimdi başka bir şey çizmek istiyorum. Çizeceğimi hiç bilmiyorum. Google'dan bakalım mı arkadaşlar? Bence bakalım. Ve videoyu hiç bitirmeyelim. Çünkü benim hayatımdaki en sevdiğim şey resim çizmek. Başka bir şey çizeceğim. Google'dan bakarak tabii ki de. Pixel art çizmeyi, en güzel çizdiğim şey pixel art. İnşallah pixel art olur ama pixel art olması için kareli kareli defterden bir kağıt koparmam gerekiyor ama kareli defter yok. Evet arkadaşlar, ikinci tabletimden, yani eski tabletimden bakıyoruz ne çizeceğimizi. Hemen tabletimizi şuraya koyalım. Ben göstereyim. Nasıl göstereceğim? Bir dakika. Evet.
Evet, Google'a girdik. Doğru bildim. Pixel Heart Art çiziyordum ben.
Canım. Benim çiğ parası çiğ nerede?
Ee, dün. Ay sanatçılar da!
Çiğ. Here your this is your today money and this is you owe you.
Çok güzel. Çok güzel şeyler.
Okay, last time remember?
Kalplere bak. En güzel şunu sevdim. Ama bugün pixel art çizmiyoruz maalesef.
Okay.
Evet. Kalp çizeceğiz. Çünkü kalp çizmeyi doğru düzgün yapamayanlar da var. Ben de her zaman doğru düzgün yapamıyorum. Çünkü kalp çizmek e, e, böyle şeyler çıktı ya. Neyse biz kalbi kendimiz de yaparız değil mi arkadaşlar? Hı. Kendimiz niye yapamayalım ya kalbi? Ha. Arkadaşlar.
Ne oldu? Beni gezdir diyor. Ha. Duydun mu canım? Beni artık gezdir diyor.
Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Bu birazcık amatör kalp. V şeklinde kalp. Evet arkadaşlar, böyle de kalp çizebiliyoruz. Tamam. V şeklinde kalp. <laughs> Böyle de yamuk bir kalp çizebilirsiniz. Şimdi böyle de tatlış bir kalp çizebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi ne çizeceğimi hiç bilmiyorum. Ya da durun arkadaşlar. Bunları böyle böyle. Böyle çok düzgün olmasa da böyle bir kalp de çizebilirsiniz. Çilek. Çilek. Evet, bu atölyede bir sürü kağıt var. Doğru duydunuz. Daha bir sürü kağıt var. Bir sürü var. Daha çok da var.
Anne.
Hemen göstereyim.
Geliyor mu?
Evet.
Hadi. Defne. Defne.
Ya. Neyse, öbür kağıtları alalım.
Şöyle koyalım yana. Şimdiki çizeceğimiz şeyi ben de biliyorum. Evet, tavşik çizmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi iki ve iki çiziyoruz. Sonra şöyle dönüyoruz. Çok mu döndük? Bana mı öyle geldi? Oldu. Şimdi böyle bir kafa. Böyle bir kulak. Hı. Hı. <laughs> Böyle daha kolay çizebilirsiniz bakın. Şuna falan. Ama ben yanlış yaptım. Şimdi ikileri böyle birleştirmeyi. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi yine daha güzel bir tavşan çiziyoruz. yirmi iki harfiyle değil. Tamam. Atölyede çiziyoruz şimdi. Hı. İnşallah güzel yapabilirim. Şöyle. Şöyle. Hı. Hı. Şöyle. Tamam. Hı. Hı. Şöyle. Bu göz daha büyük oldu sanki. Aman boş verin siz. İstediği kadar büyük olsun.
Böyle. Şöyle. Şöyle. Hmm. Hmm. Evet. Sonra da ay bir dakika ya. Tamam. Tamam. Yanlış bir şey yaptım. Çok sinirliyim şu an. Her yere bağcıklarımdan fırlatabilirim. Hmm. Aman boş verin. Tamam. Hı. Ne yapacağım ya, unuttum. Şuradan başlayayım. Tamam. Nasıl yapacağımı unuttum arkadaşlar ya. Yeni yıl şapkalı oluyordu galiba. Nasıl oluyordu ya? Bir şeyde izlemiştim, yeni yıl şapkalı oluyordu. Ay çok tatlış oldu. Buradan mıydı neydi? Evet. Daha uzundu sanki. Evet. Nasıldı ya? Tövbe tövbe.
Böyle miydi? Keçi mi oldu bu ne ya? Neyse. Çok tatlış bir şey oldu ama birazcık tavşan gibi olmadı sanki. Buraya bir şey ekliyor muyduk? Bana öyle geliyor. Bir şey ek- kalp ekliyorduk, evet. Şimdi boyamaya geçti. Pembik yapacağım kalbi. Başka ne yapsam? Nereye ekleyeyim ki? Bir de şimdi ya kırmızım yok. Arkadaşlar ya şapkayı kırmızı boyayacaktım da kırmızım yok. Var mı ya? Ha gördüm. Kırmızı var. Nerede kırmızı şimdi? Nereye? Heh. Buldum. Hmm. Ya bu pembenin aynısı değil mi o şeye? Of. Neyse. Çok da değil. Tavşik zaten beyazcık. Siyah tavşanlar da var ama ben öyle yapmayacağım. Şöyle. Şapkayı da. Hmm. Tamam. Şöyle. Oldu.